Uluç Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sektör Özel programımıza siz de hoş geldiniz. Çok hoş, evet burası çok enerjik bir yer. Zaten Sinerji Software'dayız şu anda. Fuarınız hayırlı uğurlu olsun. Umarım bol bereketli geçer. Öncelikle ben fuar izleniminizi almak istiyorum. Nasıl geçiyor fuarınız?
Ee, fuarımız bayağı hareketli geçiyor. Yani yaklaşık yüz elli üstü katılımcı ve on bin üzeri ziyaretçinin olduğu bir şovda bulunmaktan biz gururluyuz aslında ekibimiz olarak.
Evet. Harikasınız. Fuar zamanından, fuardan bitimine kadar da bol bereket diliyorum sizlere.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet, şimdi firmanıza dönecek olursak ben firmanızın öncelikle faaliyetlerinden ve tercih edilme sebeplerinden önce hem kendinizi hem de buranın tanıtımını sizden izleyicilerimize paylaşmanızı isteyeceğim. Başlayalım mı öncelikle kaç yılında kurulduğunuzdan itibaren?
Ee, firmamız iki bin dört yılında Boğaziçi Üniversitesi'nde Teknoloji Geliştirme Merkezi'nde kuruldu. Ee, kuruluş amacımız aslında fuarımızın da konusu olduğu gibi lojistik sektörü.
Evet.
Tabii dönem içinde firma yetenekleri bizi e, savunma sanayi, bankacılık sektörü gibi farklı e, sektörlere itti. E, yaklaşım olarak da oradaki e, edindiğimiz tecrübeleri lojistik sektörüne kanalize etme fırsatı bulduk.
Hı hı.
E, iki bin on dokuz yılı da bizim için aslında di-, dijital dönüşüm yılı. iki bin yirmi sloganımız da yapay zeka. Aslında buradaki yol haritamızda iki bin on dokuz yılındaki bu e, verileri bir araya toplama, veri ambarı gibi yapılarla iki bin yirmi yılında da müşterilerimize e, yapay zeka ile beraber artık çok meşhur olan herkesin, evdeki çocukların bile konuştuğu konuyu e, parça parça hayata geçirmeye e, çalışacağız realistik olarak.
Evet. Evet, peki. Birazcık hizmetleri açalım mı? Konu başlıklarıyla belirttik ama neler var hizmetlerinizde?
Şimdi şöyle aslında e, lojistik sektöründe hizmet veren yazılım firmaları genelde T M S, V M S yani Transportation Management System, Warehouse Management System gibi kırılımlarda hizmet verir.
Hı hı.
Bizim e, yaklaşımımız, giydiğimiz ceket aslında biraz daha farklı. Bizim iş zekası ekibimiz var, mobil ekibimiz var, yapay zeka ekibimiz var, e, web uygulamaları geliştirme ekiplerimiz var. Uzmanlık olduğumuz, uzmanlığını taşıdığımız sektörler var.
Hı hı.
E, hedefimiz ise tamamen bu uzmanlıklarımızı lojistik sektörüne kanalize etmek.
Hı hı.
Yani siz piyasadan herhangi bir e, ihtiyacınız için iş zekası çözümü e, üretecek bir firma, çözüm ortağı bulabilirsiniz. Ama lojistik sektörüne bu çözümü en iyi uygulayabilecek firma biziz. Çünkü bizim ekibimizin uzmanlığı lojistik.
Hı hı. Ne gibi kolaylıklar sağlıyor firmalara?
Ama işte ateşin keşfiyle başlamıyor bizimle çalışmaya başlayan firmalar. Ee, işte C M R ne dediğiniz zaman, Incoterms ne dediğimiz zaman bizim arkadaşlarımız zaten E, konuyu e, lojistik sektöründe bu işi yapan operasyon personeli seviyesinde o detayda biliyorlar ve biz çok daha hızlı, çok daha başarılı projeler şey yapabiliyoruz, hayata geçirebiliyoruz.
Harikasınız. Peki hizmet sektörü aslında oraya hizmet veriyorsunuz ve çok zor bir sektör zaten ama bu sizin sektörünüzde biraz daha önem arz ediyor.
Hizmet sektörü. Evet.
Çünkü hataya mal vermeyen de bir iş kolu var aslında işin arka yüzünde. Bu anlamda sinerji olarak nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Ya şöyle, şimdi tabii bankacılık sektöründen gelen bir tecrübemiz var. Hata yapma lüksünüzün olmadığı. Şimdi e, işte burada şöyle projelerimiz oldu. Örneğin iki bin on yedide büyük bir banka Türkiye'de e, bir gene başka bir sisteme geçiş yaptı. Bunun conversion'ı biz yaklaşık kırk kişilik bir ekiple en kritik noktası olan müşteri ve hesap aktarımlarını yaptık. Şimdi tabii ki buradaki riskli konularla ilgili tecrübemizi lojistik sektörüne taşıyarak hataları minimize etmeye çalışıyoruz.
Harika.
Yani burada ciddi bir tecrübemiz var. Ee, diğer taraftan ürettiğimiz sistemler hep izlenebilir, takip edilebilir. İşte virtual assistance, yani virtual asistan gibi kavramlarla, operation dashboard gibi kavramlarla kişilerin sistemin yapacağı işleri, yapmadığı işleri izlenebilir, görünür kıldığımız yapıları şey yapıyoruz çözüm olarak.
Hı hı. Peki sizin çözüm ortaklığınıza ve çok fazla alana hitap ediyorsunuz ama aynı zamanda tabii ki firmaların da kendi içlerinde yaşamış oldukları problemleri sizlere yansıtarak farklı çözümler isteyebilirler. Bu anlamda çözüm sunuyor musunuz onlara, danışmanlık verebiliyor musunuz beraber?
Evet, aynen. Sunuyoruz. Şöyle başka bizim rakibimiz olan e, diğer tedarikçilerle çalışan firmalar da olabilir. Önemli değil. E, bizden bir veri ambarı çözümü, iş zekası çözümü, self-service B I çözümü istedikleri zaman gelip analiz ediyoruz. Zaten biz bu konuyu kendi bünyemizde yaptığımız için bu süreç çok hızlı oluyor. E, dışarıdan bu hizmeti e, alacakları noktada biz tabii ki çok uzmanı olduğumuz için, işi de kısa sürelerde bitirebildiğimiz için maliyet olarak da yarı e, maliyetlere gelecek bir şeyde uzmanlığımızdan dolayı sektöre bu hizmetleri veriyoruz.
Evet.
Burada avantajlar oluyor. Bunun bir örneğini şeyde yaşadık, Katar'da. E, bizden bir mobil teslimat çözümü istediler. üç ay gibi bir sürede development yapıp live ettik. E, bir yurt dışı implementasyon.
Harika. Yurt dışında da varsınız o zaman.
Evet, evet varız.
Sadece Türkiye değil, yurt dışında kaç ülke?
Hedefimiz aslında e, yurt dışı.
Aha.
E, bununla ilgili de e, bu yıl e, Münih Fuarı'na katıldık Haziran ayında. Orada kontaklarımız oldu. Hamburg'da e, limanda bir operasyonla e, iki bin yirmi Ocak ayından itibaren Almanya'da şeye başlayacağız. Yani iki bin yirmi hedefimiz on Alman projesi.
yüzde yüz yerli firmasınız değil mi efendim?
yüzde yüz yerli.
Sizin içinizden çıkıyor bunlar da.
Aynen.
E, üzerinize büyük bir sorumluluk var o zaman. Yurt dışında bizleri tanıtmak adına da Türkiye adına da üzerinize bir sorumluluk almışsınız.
Tabii.
Peki siz konuşurken başarının tesadüf olmadığını direkt dile getiriyor insanlar da.
Evet, aynen.
Elbette ki başarı yalnız olmuyor ama arkada bir ekip de var. Deminden beri sayıyoruz birçok da çözüm ortaklığınızda, çözümlerinizde. Kaç ekip, ekibinizde kaç kişi bulunuyor efendim?
İşte ekibimizde yaklaşık yetmiş kişi var.
E, bunun e, otuz beş tanesi şeyde, savunma sanayi ve bankacılık sektöründe, otuz beş tanesi de lojistik sektöründe. Lojistik sektöründeki e, on civarında arkadaşımız e, savunma sanayi ve bankacılık sektöründen lojistik sektörüne aktardığımız buradaki temel e, yaklaşım hem teknoloji hem de e, çalışma şeklini, içerideki süreçleri lojistik sektörüne taşımak.
Hı hı.
O uzmanlığı bu tarafa doğru e, kurumsal yapıyı, enterprise dediğimiz firmalardan geçmiş arkadaşları bünyemizde lojistik sektörüne taşıyarak e, gerçekten bu seviyede hizmet verecek ürün çıkartabilmek yaklaşımıyla böyle bir yol haritamız var ve bu gerçekten şey gidiyor, planlı gidiyor.
Almak. Hı hı. Peki efendim. Bundan birkaç yıl öncesinde kurulduğunuz günlere geri dönecek olursak, tabii ki bir firma kolay kurulmuyor, bunu hepimiz biliyoruz. Zorluklarını, meşakkatini güzel şu an düzenli görmek ha, tabii ki bizim için harika. Düzenli bir yer görüyoruz ama aradaki zorluğu yaşayan sizsiniz. Bu anlamda yıllar öncesine geri dönecek olursak şu raddeye geleceğinizi hayal eder miydiniz?
Ya şöyle aslında o hayallerle başlıyorsunuz. Ee, şimdi bu hayaller tabii dönem içinde şey oluyor.
Ve bitmiyor.
Bazen menzil uzun gözüküyor, bazen çok çabuk ulaştım e, sanıyorsunuz.
Evet.
Tabii ülkenin koşulları da şey yapıyor, e, bunu etkiliyor.
Ama teknoloji ilerliyor.
Tabii teknoloji de ilerliyor ama tabii şunu söylüyorsunuz. E, daha hızlı gelebilirdik, daha farklı noktalara gelebilirdik. Rotayı e, bir an önce dışarı çevirmek gerekiyor. Yani Türkiye'de üretip, Türkiye'de üretim avantajlarını kullanarak yurt dışına iş yapmak gerekiyor. Şimdi bunları biz yapmazsak arkadaşlar, şimdi çok şey hani net bir konu var.
Evet.
Ankara Anlaşması'yla son yıllarda Türkiye'den İngiltere'ye doğru bir beyin göçü var.
Evet.
Yani Amerika değil sadece, İngiltere'ye. E, o arkadaşları burada ürettirip e, ürünle gitmek lazım.
Peki belli standartlarınız var mı firma seçerken, onlara yazılım yaparken? Yoksa herkesi alabiliyor musunuz? Değil aslında, değil mi?
E, belli standartlarımız var. E, farklı segmentte ürünlerimiz de var.
Hı hı.
Aslında biz müşteri seçerken iki segmentte ürünümüz var. Ama belli bir e, şeyin altında, seviyenin altında müşteriyle çalışmıyoruz.
Hı hı.
E, yaklaşımımız şey zaten, hani hem bizim katkımız olmalı hem de müşterinin bize katkısı olmalı.
Harikasınız. Peki efendim, son olarak da şunu sormak istiyorum. Siz sürekli yenileniyorsunuz, araştırıyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Bu çok belli zaten. iki bin yirmiye de giriyoruz artık. Var mı peki farklı proje ve yenilikler?
İşte iki bin yirmideki hedefimiz yapay zeka.
Yurt dışı.
Yurt dışı ve yapay zeka.
Evet. Evet.
Şimdi bu yıl zaten tüm hazırlıklarımız o yapay zekayı bir altyapı oluşturma, uygulama içine aldığımız chat, mail entegrasyonlarımız, e, veri ambarı yapılarımız. Aslında tüm yaklaşımlarımız hem dijitalleşme paralelinde aslında bir veri analitiği, yapay zekayı bir altyapı oluşturma.
Peki son olarak da sizi destekleyen, tercih eden müşterilerinize, izleyen izleyicilerimize ve sizden hizmet almak isteyen insanlara neler söylemek istersiniz?
Vallahi bir görüşelim demek istiyorum.
<laughs> Harikasınız.
Anlatmakla olmuyor.
Aynen.
Bizi görsünler, tanısınlar ve tatsınlar aslında.
Aynen. Türk usulü yapalım, bir yüz yüze görüşmek lazım.
<laughs> Harikasınız. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz değerli ve samimi açıklamalarınıza, Türkiye'ye kazandırdığınız bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışına, yeniliklerinize. Umarım farklı program ve projelerde tekrar görüşmek üzere. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz. Fuarınız tekrar hayırlı olsun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.